Hemen kuruluma başlıyoruz arkadaşlar. Hava bugün açılış konuşması olarak saymayın bunu ama sayabilirsiniz gerçi. Hava biraz yağmurlu. Hemen şunları bir bağlayalım. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bu sefer Aliağa'dayız. Yine Aliağa'dayız. Aliağa'da bu sefer neredeyiz ama? Geçen balık aldığımız yeri görmüşsünüzdür videoyu izlediyseniz eğer. İki tane güzel çupra almıştım. Bu sefer onun biraz daha ileri tarafındayım. Tabakçı Otel diye bir yer var. Gelirken orayı detaylı şekilde yine göstereceğim. Her videomda olduğum gibi. Bakalım şimdi geldik. Takımımı kurdum. Hava yağmurlu. Sabahtan beri yağmur var. Ancak fırsat bulabildim. Uca bakın. Attım, konuşma yapayım dedim ama hemen vuruş var. Şöyle göstereyim ben size. Tabakçı Otel diye bir yer var burada. Bir yandan beni dinleyin. Otelin tam ön tarafındayım. Arabayı park ettim. Yağmur olduğu için hemen arabaya kaçabileceğim bir yer olsun istedim. Yem, mamun var. Sülünez var. Başka ne vardı? Yengeç de var önümde. Ama yengeçler ölmüş. Bakalım av yapacak mı, yapmayacak mı? Yağmur sonrası av yapar derler ya. Göreceğiz bakalım yapacak mı, yapmayacak mı? Neyse. Ben hemen şimdi diğer takımları da ayarlayayım. Hadi bakalım görüşürüz.
Evet. Yakında vuruş var. Şu takımları da göstereceğim birazdan ama. Yem mamul. Sert yem takmadım. Hava serin. Ateş de yakasım vardı ama yağmur var. Semaver iyi gider bu havada. İkisi de sonsuz gezer bu arada. Şimdi takımı da göstereceğim, iğneleri de göstereceğim. İkisi sonsuz gezer. İğnelerin pohu bir numara. Vuruşu bu papağanı iğne. Kamışım vuruşu kesti. Ben size bir yandan da göstereyim. Çünkü bu konularda çok istek alıyordum. Göstersenize şeyi diye. Oo, güzel indirdi bak. Bak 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 bak. Hadi bakayım yavrum. Tam tanıtım yaparken göster bakayım abine şeyini, balığını. Hadi bakayım <laughs> yavrum. Kamış Albastar. Öbürküsü Kaptein 15-25, 4-25 klasik zaten. Onu biliyorsunuzdur. Makinem spindeki Shimano. Şöyle göstereyim. Spindeki Shimano. Ondaki yine Kaptein Chaser. 8000'lik bir makine. İkisinde de ip misine var arkadaşlar. Şok lider yaptım. İp misinin hassasiyeti her zaman için çok daha fazladır. Yani farklı kamışlarım ve makinelerim var ama bu avda, bu merada bunu kullanıyorum. Farklı yerlerde, farklı takımlarda kullanabiliyoruz. Onları da yaptığım zaman tekrardan gösteririm. Zaten kanalda şeyi görürsünüz. Takımlarla alakalı ayrıyetten bir videoda çektim. Teker teker hepsini gösterdim. İsterseniz oradan da görürsünüz. Hadi bakalım hava başlasın artık, bir oturayım. Arkadaşlar merada çok fazla ufak balık var. Atıyorum. Atar atmaz vuruyor. Temizliyor. Şimdi bir de kullandığımız sistem sonsuz gezer olduğu için yani ufak balığın vurması, gezdirmesini buradan hissedemiyorsun. At tertemiz, at tertemiz. Biraz sistem ona döndü. İğneler de esasında çok büyük değil. Bir numara ama. Bakalım. Nasip arkadaşlar. Her avda balık olacak diye bir kaydı yok.
Her işin bası nasip. Bası. <laughs> Başı başı. Hadi bakalım. Salla başı. İnşallah alacağız bugün. Hadi. Arkadaşlar, yağmur çiselemeye başladı. Hemen burada şöyle bir sığınak buldum. Da olmadı arabanın içine de gireceğim. Şimdi yemler yumuşak yem. Oh. Yemler yumuşak, tırtıklayıp tırtıklayıp bitiriyor şu anda yemleri. Sülines takmıştım, mamun takmıştım ama elimde geçen günkü avdan kalan yengeçler vardı. Şimdi yakındaki kamışıma yengeci taktım. Bu taraftakini yem şişiyle bize bütün sülnez olarak taktım. Bakalım atıyoruz, atar atmaz vuruş başlıyor. Büyük ihtimalle ufak balık çok fazla hala da. İsparoz tarzı balık çok fazla. Parampa lidaki de olabilir ama zannetmiyorum. Ufak lidakilerin şu anda yavaş yavaş kıyılardan uzaklaşmış olmaları lazım. Dediğim gibi bekleyeceğiz, göreceğiz. Bir saat oldu, herhangi bir şey yok. Ufak tefek vuruşlar var. Sadece atar atmaz vuruşlar var. Sonra vuruş birden kesiyor. Yani gemi yiyor yani, öyle söyleyeyim size. Yağmur da var. Bakalım arabanın içinden ve buradan gördüğümüz yerden Survivor kampı gibi bir yer burası. Değişik bir şey. Güzel yapmış. Allah'tan üst tarafı kapalı. Bekliyorum. Ekstrem bir şey olursa. Bu arada şimdi size yem şişiyle sülnezin nasıl takıldığını göstereceğim. Onu da ne zamandan beri göstermemiştim. Onu bir göstereyim. Çünkü orada birkaç ince nokta var. Yem şişini bütün şekilde geçirip sülnezi komple iğneye kancaya geçirmeniz lazım. Onu da birazdan size göstereceğim. Hadi bakalım. Ben beklemeye devam ediyorum. Pusudayız. Gelecek o çupra buraya. Hadi bakalım. Sabahtır vuruş alıyorum. Ufak ufak ufak. Bir yemlere bakmaya gidelim. Yağmur biraz dindi. Şu anda gördüğünüz üzere. Şöyle bir bakalım bir. Nedir ne değildir. Ay. Sörfe bayağı vurdu. Birkaç tasmalama yapmıştım. Vuruyor gibi hala da. Bakalım nedir? Ne değildir? Göreceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Hoş. Hoş.
Çok fazla uzağa atmıyorum. Şu anda çok uzak, yani çok uzak dediğim de tabii herkesin kendine göre bir şeyi vardır ama çok ufak balık vuruşu almaya başladım. Şimdi bakalım. Daha haramiler bitmemiş arkadaşlar. Açıdan görün diye şimdi hemen vurmaya başladım. Şimdi de tasmalama olmaz ama. Şimdi yayının başında da söylediğim gibi biz sülünezi nasıl takacağımızı da gösterecektim. Şimdi bu sülünezin bu şekilde bütün şekilde takabilirsiniz. Adına siz söyleyin, parçalayarak da takabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem şu şekilde olacak. Çünkü bu hayvanın şöyle bir özelliği var. Hemen ölüyor. Yani iğneye taktığınız zaman da ölüyor ve hayvan çok yumuşak olduğu için hemen parçalanıyor. Şu anda ben daha bunu buradan çıkartırken bile hayvanın zaten suyu aktı. Yani yaşayan bir hayvan bu. Benim aldığımda da. Lakin şimdi böyle bir cihaz var. Bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Bu cihazı nasıl kullanıyorsunuz? Yem şişi denen bir şey var. Şimdi size ben şöyle biraz daha yakından göstereyim. Hatta pozisyon değişikliği yapalım. Bu yem şişinin sivri tarafı var arkadaşlar. İki tarafı var bunun. Bir tane diğer tarafını da göstereceğim. Buradan bunu yavaşça geçirmeye başlıyorsunuz. Geçirdiniz. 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 Bakın. Sivri taraf bu taraf yeme sokmanız gereken kısım. Bu tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Yem şu şekli alsın. Şimdi buradaki olay şu. Bu elimde görmüş olduğunuz yem ipi. Yem ipiyle bunu mutlaka şunu hususa çok dikkat edin ama tele değmesin yem ipi. Yoksa kamışa geçerken, yani iğneye geçerken çok büyük sıkıntı yaşarsanız geçiremezsiniz. Bakın şu anda başladık tekrardan. Dediğim hususu unutmayın. Tele dokundurtmamaya çalışın. Bir kokoreç kıvamını verdirmeye çalışın. Bunu bu şekilde takmamızın sebebi en azından ufak vuruşlar olduğu zaman sadece bu şekilde oltanın kancasından çıkmaması. Şöyle gösteriyorum size. Şöyle şöyle. Yalnız efsane oldu ha. Bunu Çinliler, Japonlar yiyorlar zaten de.
Biz daha yemedik. Biz balıklara yediriyoruz. Kıvam bu. Tertemiz. Şimdi oltamızı sudan çekelim. İğnemize geçirelim. Bakalım iğneyi nasıl geçireceğiz. İğnemiz bu. Bu avda kullandığım iğne bu. Şu anda sonsuz gezer kullanmıyorum. Şöyle göstereyim size. Biraz da mamunda bunu kullanırım. Şimdi yem şişimiz de bu. Bunu bu şekilde takacağız. Şimdi bu açıdan göstermeyeyim size. Ben sizin bir arkanıza geçeyim. Daha güzel anlarsınız o şekilde. Çünkü bu ters gelebilir yapmam gerekiyor. Arkanıza ben sizin geçeyim. Geliyorum. Dostlar şu anda tam arkanızdayım. <laughs> Takmaya çalışıyoruz. Başlıyoruz şimdi. Bakın diğer tarafı var demiştim ya. Bu tarafında bunun iğnenin ucunun gireceği bir yer var. Delik var. Kancanın ucunu oraya sokunca bu şekilde bir kıvam alıyor. Başlıyorsunuz iktirmeye. Tavsiyem elinizle de destek yapın. Bakın gidiyor. İlerliyor. Gidiyor. Çektirin burada. İğnenin şu kısmında bağlarken çıkıntı yemin girmesine engel olabilir. O yüzden dolayı elinizle iktirmeniz önemli. Ama hayvanı da sıkmadan bakın. Giriyor. Girdi bile. Evet. İğnemizin ucu buradan çıktıktan sonra işlem tamam. Şöyle göstereyim size. Tertemiz. Bu genelde sonsuz gezer takımlarda çok iş görür. Yani bunu hayvan buradan vurdu, buradan vurdu parçalayıp alamaz. Sıkı sardığını ve güzel sararsanız zaten yem de kendini bırakmaz. Ufak balığın olduğu merada büyük balık da vardır. En azından o büyük balıklar gelene kadar yemin dayanmasını sağlar. Sürünezi bu şekilde takmayı mutlaka kullanın. Yani deneyin. Bilhassa yaz aylarında. Şimdi bir de bunun sülünezin bir sonraki videomda gösteririm artık onu. Kabuklu şekilde takılması da var. Ben yazın açıkçası onu kullanıyorum. Şimdi bu mevsimde değil ama yazın çok fazla haram olduğu zaman onu kullanıyorum. Bu sefer daha etkili oluyor. Çupra zaten bunu kırabiliyor. Çupra neleri kırıyor yani. Maddeyi bile kıran bir hayvan sülünezin kabuğunu her türlü kırar. Onu da kırabiliyor. Ama onda biraz daha iğne sayısını arttırmamız gerekiyor. Onu da bir sonraki hafta tekrardan ben size anlatırım. Şu anlık şimdilik bu kadar. Ben bunu bir suya göndereyim. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Bu av biraz verimsiz geçiyor. Çünkü dediğim gibi her zaman balık olacak diye bir kaydı. Kader kısmet işi bu. Sabahtır vuruş yapan serseriler bunlar dostlar. Bahsettiğim gibi isparoz. Bir de şeyden girmiş yani gözünün olduğu bölgeden girmiş. Bakın sıkıntılı bir giriş. Hemen bunu çıkartıp Levreye atayım diyeceğim ama yani bu ölür. Çünkü gözden girdiği için bunu salmayacağım. Levreye bakalım, son bir saatim kaldı. Belki akşam suyunda yakından levrek iş yaparsa diye bir levreye bırakacağız. Son bir saat. Bir saat bile olmayabilir. Hadi bakalım. Bugünün sonuna geldik. Gördünüz bugün bayağı bir kesat bir gündü. Çok fena isparoz vardı. Bir tanesini yakaladım. Bırakma yaptım. Ondan pek bir verim alamadık. 2-3 tane yakaladım. Onları çekmedim. Bir yandan da yağmur yağdığı için az az atıyor. Yani kameraya, yani kayda değer hiçbir şey yoktu bugün. Sünnes taktık ama dediğim gibi burası da zaman zaman balık yapan bir yer. Yani her türlü balıktan levreğinden kefaline, çuprasına kadar, mercanına kadar fangız yapan bir yer. Çünkü belli bir mesafeden sonra bir aşağıya doğru bir çöküş kısmı var. Oraya denk getirebilirseniz güzel balıklar alırsınız. Alındığını da gördüm. Aldım da ama her zaman olacak diye bir şey yok. Yani diyorum yani ben her gittiğim avı paylaşırım. Balık olanı da olmayanı da. Çünkü bunların hepsi bir tecrübedir. İnsanlar da her gittiği zaman bu adam her defa gittiğinde balık yakalıyor. Öyle bir dünya yok. Kimisi her gittiğini paylaşmaz. Bizler paylaşmak, ben paylaşıyorum şahsen. Çünkü neden? O kadar çok geniş bir zamanım yok. Boş zamanlarımı değerlendiriyorum ve kendime açıkçası çok güzel hatıralar ediniyorum. Bundan sonraki hedefim A Park. A Park'ta daha önce de güzel avlar yapmıştım. Videosu olanlar da var. Verimli olanlar da vardı. Verimli olmayanlar da vardı. Şimdi güzel balıklar da alınmış. Ay itibariyle şimdi artık Kasım'ın sonuna doğru geliyoruz. A Park'a gidesimiz var. Bir arkadaşım var, Faruk'la beraber bir A Park'a zorlayacağız. Bir sonraki av büyük ihtimalle A Park'ta olacak. Gece avı yapacağız. Bu arada kanalımın da ilk gece avı olacak. Ha, alacağız mı, alamayacağız mı göreceğiz. A Park'a da insanlara bir tanıtacağım. Nedir, ne değildir diye bir göstereceğim. Bundan sonrası artık kısmet. Bakacağız, göreceğiz. Çünkü İsparoz çok fazla. Belki hava karanlığında, hava karardığı zaman bu ufak balıklardan kurtuluruz diye ümit ediyorum. Gece hava olduğu için semaverimizi, ateşimizi de yakacağız. Bundan sonrası ne olsun? Bizlere rast gelsin. Sizlere de rast gelsin. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi iyi günde de kötü günde de desteğinize her türlü ihtiyacımız var. Her zaman balık olmaz ama siz unutmayın. Her zaman balıkla kalın. Hadi bakalım. İyi akşamlar.